Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bir kamyon samanımız geldi. Bakın. Koyunlarımıza, yani toplamda 8 tane koyunumuz var. Ama bu 8 koyunumuz için yani en azından bir senelik kafadan samanımız garanti. Saman karışımımız arpa, buğday, yulaf otları. Zannediyorum biraz da şey var içerisinde. Ne derler ona? Yonca var. Evet, şimdi birazdan indirecekler. Şu an toplam 50 balya geldi. It's 50 balya come back.
Да.
You come in. Give me. Evet, şimdi birazdan arkadaşlar bu kamyonla balyalar inecek ve Süleyman da bunları yavaş yavaş götürecek. Evet, böyle tek tek de olabilir. Süleyman, make one to one so later. Must make so. You make very near. Süleyman, you washing, must washing. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi balyalarımız gayet güzel. Yeşil. En azından güneş çok fazla görüp kurumuş değil. Yani kurumuş da tamamen kuru değil. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim kestiğimiz otlar. Bu bizim kestiğimiz otlar da gayet güzel yiyorlar, tüketiyorlar da. Şu saman altlığı, şu mavi plastiğin altındaki olan saman altlığı. İşte burada pelet karışımlarımız.
Bu kovanın içinde peletleri karıştırıyoruz. Burada. Şimdi bunları nereye koyacağız? So where we take?
Here I bed.
Huh?
Here.
Here da.
Да. Here not wet. Here open little bit fresh air.
Tamam. Tamam, we make this here, this so here da. Tamam.
Put this maybe side.
Tamam, хорошо. You go on the side a little bit. Evet arkadaşlar, buraya koyacağız. What we do in winter, I won't make here stall for kuzu for winter. Hmm?
У нас all stall for kuzu. Here stall, here stall. А here?
Oh, two.
Ну, а так where you take this saman?
Where we make?
Да.
I don't know. We looking. Evet, bizim burası da. Burayı şey yapacağım. Doğumhane. Kuzular yavruladığı zaman. Yani padok şeklinde. Burada erkekleri kışın tutacağım.
It's enough here stall. It's enough, I think.
Ama we looking.
We take this here. It's how much you must here saman, but not cold. You understand how much? How much cleaning? It's very big territory.
It's very good for kuzu here place and have light. You understand? Evet, buraya yeni pencere yaptık. Çünkü eski ev olduğu için burası yanmıştı. Yandığı için işte burayı da böyle ahır gibi kullanacağız. Kullanıyoruz daha doğrusu. Ama tamam, make this what I do. Evet, karar veremedik. Karar veremedik. Samanları nereye koyacağımızı karar veremedik. Maybe we make here so. Steve. This side so.
Да там maybe for coming for this raining.
Raining, anladım. Хорошо. Evet, en mantıklısı. The best logic is we must make here.
Там надо take wood.
Hı?
For wood, not energy maybe.
We make this. We make this. It's not problem. Evet arkadaşlar, şu anda toz duman oldu. <laughs> Süleyman saman adam oldu.
Evet arkadaşlar, bu samanların fiyatını bana sormayın. <coughs> Neden sormayın diyorum. Çünkü kayınpederin hediyesi. Kayınpeder yolladı. Sağ olsun. İşte böyle bir kamyon. Arabayı dışarı aldık. Kamyon girsin diye. Evet, gayet güzel. Taze. So finish that. It's 50 balya. Silvan, it's 50, 50.
69. 69, да?
Да, 69.
69.
69, 70. Tamam. Maşallah. 69 balyaymış. Oh, yeah. Hello. <laughs> Как дела? How are you?
Хорошо, жалко.
Good. <laughs> You Strawman, strawman.
Cool.
Huh? To make strawman. Evet, şimdi kayınpedere talimat veriyor. Malı teslim ettim diyor.
А Мані давали?
Ha?
Мані давали?
No.
Ну?
Para verecek miyiz diyor da vermeyeceğiz dedi. Evet arkadaşlar, görüntü çok kaliteli olmayabilir. Çünkü cep telefonuyla çekiyorum. Yani sürpriz oldu. Aslında biz daha sonra bekliyorduk. Kayınpeder sağ olsun. Çok sever beni ya. Evet. Şimdi kapatalım.
Maybe you drink water. You drink water, water.
А Маня давала там, окей чи?
No, no, not. No, no, it's okay.
Все окей?
It's okay. No, it's free.
Та це, гроші давали, все там розчитали, все.
He asked we must pay for this. I'm saying it's free. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 69 balya. 69, ne? 69.
69, 69.
69. 69 balya geldi. Şimdi bunları ne yapacağız? O gördüğünüz içerideki yere bunları aktaracağız. Hoppa. You follow me? Evet, kamera cep telefonu olunca. Şimdi bizim geçen seneden, yani geçen seneden kalma bunlar da sarıydı, yeşildi. Ancak tabii ki dura dura bakın aralarında yeşiller var. Dura dura arkadaşlar hafif sararıyor. Bir de gelen ilk parti yani saman çok kaliteli değildi. Daha çok odun gibiydi. Ve onları altlıkta kullandık. Muhtemelen bunları da altlıkta kullanacağız. Çünkü çok sert. Kuruduğu zaman sopa gibi oluyor, odun gibi oluyor. Şimdi burayı bir düzenleme yapacağız. Maybe I'm saying maybe we make new design when we delete this from garage. We take this all saman straw all in first place.
Да. Да, eine place, да. Да, чтоб гараж is гараж.
The same place. Yeah.
Да.
Yeah, garage is garage. Evet. Evet arkadaşlar, gelin. Bazı arkadaşlar demişler ortalık dandini. Normal dandini olacak tabii ki. En azından düzenledik, burayı temizledik. Buraya işte ağaçlarımızı yani her ihtimale karşı kışlık yakıt olarak attık. Burası bir boş bir oda. Yani kiler gibi düşünün. İşte fazla malzemeleri buraya koyuyoruz.
It's my room.
Evet, burası <laughs> eşimin
<laughs> It's forbidden back here.
oda. Burası da belki daha önceden görmüşsünüzdür arkadaşlar. Burada pencere yoktu. Aynen böyle siyah naylon muşamba vardı. You show here naylon muşamba. Bunları ne yaptık? Böyle pencere yapıyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Yani birden olmuyor. Çünkü bunlar da para gerektiriyor. İşte 3-5 kazandıkça, fırsat buldukça bunları bu şekilde yapıyoruz. Evet, burayı istifleyeceğiz. 69 tane samanı buraya istifleyeceğiz. İnşallah alır. Alır herhalde ya. I think it's make. No?
Мгм.
Це пол вже. Ну, на кофе машина і.
For machine?
Да. І I am I am вже tomorrow today in sleep.
Aha. For make sharp. For make sharp. I understand. Okay, хорошо. Evet arkadaşlar, şu anda saman balyalarımızı sağlıklı bir şekilde attık. Daha doğrusu Süleyman'ın ellerine sağlık. Ben ona bazen Sülo diyorum, bazen Süleyman diyorum. İşte buraya da geri kalan kısımlarını attık. Yani toplam 69 balya arkadaşlar. Şimdi tabii ki Instagram'dan paylaştığım için çok merak edenler oldular. İşte balyaların fiyatlarını sordular. Arkadaşlar, balyaların fiyatları Ukrayna'da, yani bu tür balyalar 70 ile 80 grivna arasında. Ama dediğim gibi ben bir ücret vermedim. Çünkü kayınpederin kendi otları, yani kendi, çünkü çiftçilikle yaptığı için ondan dolayı bir sıkıntı yaşamıyoruz balya konusunda. İşte gördüğünüz gibi gayet güzel. Hatta biraz daha kalınca olanlar daha yumuşak. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bizim diğer kedilerimiz. Pompon diyorum ben bunlara. Bunların hepsi kardeş arkadaşlar. Bir anneden. İçlerinde en çok benim beğendiklerim şu ufak, biraz yanık, kavruk kalan, o en son doğan ve şu gri pomponumuz. Gördüğünüz gibi. Pıs, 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 pıs. Evet, yorgunlar, yorgun düştüler. Arkadaşlar, bu kedilerimiz bizim Sergin, yani Süleyman'ın kedileri. O da hayvan hastası, hayvan manyağı bizim gibi. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Keyifle izlemişsinizdir. Ben çok büyük keyif aldım. Daha doğrusu balyalar gelince daha da bir keyfim arttı. Umarım, şöyle şey yapayım. <laughs> Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse bir like atabilirsiniz. Eğer abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. İşte dediğim gibi Ukrayna rehberi siz de köy yaşantısından, Ukrayna hakkında gezi videoları olsun. Efendime söyleyeyim, aklınıza gelebilecek her türlü bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın.